Arkadaşlar, bugün sizlerle Sonic Boom Dash oynuyoruz. Rüzgar'ın arkadaşımın telefonunda, telefon diyorum, tabletinden.
Bakın şuna açsın. Bu ne? Bilmediğim şeylere basma.
Bak kamera.
Hayır gel. Dünyanın en sıcak gününü yaşayalım mı sonra? Hadi arkadaşlar buna 1000 like gelirse dünyanın kandırdım arkadaşlar. Yarın dünyanın en sıcak günü yapılıyor.
Video kayıtta olacak yalnız ha.
Evet.
Video çekeceğiz mi böyle Mobizen'den?
Evet.
Bir dakika.
Yarın sen burada olmayacaksın ki. Hayır bugün ya.
Ay doğru ya.
Ya oğlum ya şakadan oğlum.
Oğlum. Aynen arkadaşlar, kuzenim.
Bir yarım saat sonra arkadaşlar.
Hayır, akşam gidiyorsun.
Hayır.
Anneannem söyledi bana.
Yarım saat sonra arkadaşlar dünyanın en sıcak videosunu çekeceğiz.
Ha. Evet. Bak seni de göstereyim kamerada. YouTuber olacağım ha bunu sonra.
Arkadaşlar bunun ben.
Anlaştık mı?
Buyum ben.
Memeni gösterme sakın. Kızlar da görecek. O yüzden ayıp. <laughs> Çok iyi.
Arkadaşlar bakın saçını maviye boyattı.
Ha. Hadi gel uzan lan.
İkimiz de YouTuber'ız.
İki tane kuzenim arkadaşlar. iPhone 11 R ile takılıyor.
Bunun da 11 Pro var. Ama hala almadı evde.
Evet, bende 11 Pro var. Ekranını kırdım. Hadi lan, kamera çok saçma gözüküyor. Hadi.
Ha arkadaşlar daha Trendyol'dan aldık.
Kaysana.
Emir bak bir.
Oha.
Daha Allah'ım gördü ya.
Ne?
Daha yeni Trendyol'dan aldık arkadaşlar.
Evet. Bir dakika Rüzgar.
11 Pro.
Evet. Video çekiyoruz Mobizen'den. Hı, tamam.
Kamerayı mı kapattın yoksa videoyu mu?
Yok, kamerayı, video kapanmıyor.
Ha. Tamam.
Kamerayı açacağım yine. Trendyol'dan bir tane tablet aldık.
Evet.
O kadar kasmıyor ki.
Evet. Bir de iPhone.
Adamlar 4 liraya aldık bir de.
Bu da 11 Pro aldı. <laughs>
Evet, kasmıyor hiç.
Aç hadi aç.
Neyse, kamerayı açalım. Elimdeydi, kapandı, pardon. Lan Mobizen.
Birazcık hadi be.
Kamera açıyor.
Aa.
Ya kamera.
Aa.
Evet, çok güzel.
Oh rüzgar.
<laughs> Kamerayı açsana oğlum.
Çok iyi. Ay, kamera burada oğlum, görmüyor musun?
Birazcık büyüt kamerayı ya.
Büyütme var mı lan <laughs> şerefsiz?
Ha, büyütsene.
Şuradan görüyor ya, ondan bak.
Ha, selam. Dur. Ha ya. Kamera arkadaş göster beni.
Seni göstereyim mi?
Arkadaşlar o lan kim koyuyor elini?
Şuradan görüyor. Benim elimi görüyor.
Ha. Arkadaşlar <laughs> dur bekle, bir şey diyeceğim.
Şöyle alttan yapayım. Lan ne var?
<laughs> Arkadaşlar bu
Oyuna başlayalım. Deminden beri şu müziği dinliyoruz. Tıt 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 tıt.
Arkadaşlar 11 Pro aldık Trendyol'dan. Bir de iPad aldık.
Ya biz
<laughs>
başlayalım.
Ama 11 Pro aldık ya gerçekten arkadaşlar.
Gerçekten aldık.
Birazdan gelir değil mi?
Ay tatlayabilecek miyiz? Nugget.
Oğlum sanki bilmiyoruz.
Nugget salam. <laughs> Ha, baştan başlatmış gibi.
Sanki bilmiyorum. Oğlum şu anda tek biz çekiliyoruz.
Evet.
Video çekilmiyor. Sadece biz çekiliyoruz.
Yo, video da çekiliyor.
Hayır.
Nasıl?
Evet, ben bir kere
Video burada çekiliyor. Sonra galeriye geçecek. Aa, bosslardan gösteriyor.
bir arkadaş iki tur atacağız.
Swipe. Dönelim mi sence? Hadi dönelim. Sonraya geçeriz.
Bir tur atacağız arkadaşlar. Sonra da dünyanın
Kamerayı açtık diye o kadar kasıyor ki. Hadi ortaya tıklıyorum. Ya Sonic geldi.
Ya yine Sonic ama ya.
Sonic senin çipini. <laughs>
Ya koyma aga bunu.
Niye? Koyacağım bak eminim.
Ya küfür etmeseydi.
Tamam etmeyeceğim arkadaşlar, özür dilerim. Oldu mu? Arkadaşlar elini kaldırıyor. Elini bir şaplak atacağım. Elini yaş kitlesi yapacağım. Küfürü direkt söylemeyeceğim. Elini s**me çocuğu. Böyle. Anladın?
Allah.
Direkt söylemedim, anladın mı? Kitle koydum. Şey kitlesi. Dıt yapıyorlar ya, onun başka bir kitle.
Evet.
Yani biliyor musun onları sen?
Neyleri?
Bir tane kitle oluyor.
Arkadaşlar bakın.
Aaaa! Kuduruyor. Şimdi ben yapacağım.
Arkadaşlar birazcık bu oyunu oynayacağız. Aman güzel yavaş bir arkadaşlar.
Wow. 20 oldu.
Şimdi 63'ü şunu
Lan hangisini öldür ya? Ha şunu öldür.
mu daha orada? Ha, onu.
28'i öldür, sonra da 49'u öldürebilirsin.
Evet, evet, mantıklı lan sik.
<laughs> Aga oyunu da yükleyelim mi ya?
Yok yok.
Arkadaşlar şu anda 10 dakika olunca biz videoyu kapatacağız. Çünkü dünyanın en sıcak videosu bir.
Evet. No. Lan bebeğimi gösteriyorum.
<laughs> Gerçekten ha.
Kızlar görecek ya ama.
<laughs>
Memelerim. <laughs> Tamam, intikam aldım. Lan yapma tamam. <laughs> Başlıyor. O sırada Eggman. O. Bak Eggman bu. Götünü gördün mü? Sonic'i biliyorsun ya onun oyunu.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hadi iyi gece.
Korktum. <laughs>
<laughs> Hadi git, ben gidiyorum, iyi git.
Ne kız ya?
Arkadaşlar hava şu anda akşam ama. <laughs>
<laughs> Ağzı göremiyor. <laughs> Kız nedir al çocuğu. Ölüyorduk. Bak bak.
Kapkut. Kapkut. Aha.
Böyle yapıyor bak.
Geç. Ama Sonic çekme aga. Lan Sonic geldi. Ha.
Hadi.
Aga bu sizde kalsın.
Yeah, Sonic geldi.
Oğlum sen ona basmamış mıydın?
Ortaya basıyorum böyle. Sonic daha eski, boş ver.
0. Arkadaşlar tam 10 dakikada video bitiyor, değil mi?
Ha, 2 dakikaya biter, 2 dakika kaldı. Yok 3 dakika.
3 dakika. Ay 2 dakika.
Ha şu an 2 dakika.
<laughs>
İzleyiciler demesin bu çocuklarına kadar az video yapmışlar diye.
Ya arkadaşlar çünkü yarım saat. Ay bu videodan sonra güneş videosu çekeceğiz. Bak ya.
Video yarım saat olacak, söz veriyoruz.
Evet. Sizin için bakın yanacağız orada.
7 dakika arttırıyoruz ve 37 dakika çekeceğiz.
Evet. Evet. 40 olsun be.
37'de kapatıyoruz. Yok 40 olmaz, bir saat oluyor o zaman.
40 olsun. 60
<laughs> Ortaya basıyorum bak bu çıkıyor.
Oğlum Sonic geldi yine ya.
Sonic Magnet Am. Mobizen hala çekiyor. Nasıl uygulama yükledim Rüzgar? İlk videomuz arkadaşlar.
Oğlum nasıl ilk videomuz? Ben PUBG videosu çektim. Oğlum elim gözüküyor lan. Oğlum elim.
<laughs> Kamera böyle yapamam.
Bak oğlum <laughs> kamera burada mal. Mal kamera burada mal.
Mal. Amına kodumun çocuğu. <laughs> Amına kodumun yapma.
Kamera burada gördün mü?
Amına oğlum. Yapma amına kodumun çocuğu. <laughs> Sikerim ecdadını. La unuttum ya. <laughs> Neyse. Özür dilerim arkadaşlar. La yapma. <laughs> Sikiliyoruz kamerayla. Dur dur başka oyun açalım.
Arkadaşlar kaç dakika? Son bitiyor. 3, 2, 1.
2 1 ve 0.
La arkadaşlar. Arkadaşlar bitmiyor.
Görüşürüz.